Buyurun. Nerede? Başak, baksana.
Anne.
<laughs> Sen? Gel bakalım Başakçı.
Bip bip.
Senin şu anda var mı? Acil var mı?
Yok.
Varsa gidelim. Çok güzel. Yılbaşı hazırlığı. Hayırlı seneler olsun inşallah. Değil mi kızım? Başak, ne gördün orada sen? Yine oyuncakları mı gördün?
Evet.
Ha? Nasıl? Neler var?
Gibi.
Bakalım.
Ha bak. Çok tatlı.
<laughs> Ha. Çalışıyor mu? Pili var mıdır? Karnına basarak. Kapalı.
Ne demek?
Dur bakayım şey. Yok, pili bitmiştir. Çok güzel. Harika.
Bunlar da çok güzel.
Gel bakalım. Bunlar ne? Şunlar neymiş Başak? Ne var bunun içinde?
Bu kekli çay
Kekli çay sepeti. Hmm. Ne kadarmış fiyatı?
seti.
Bak bu kekli çay sepetinden alayım sana bir tane.
Aa, tamam.
Heh, hadi al bakalım.
Bırak.
Evet. Allah, o güzele benziyor. Hı hı.
Aldım.
Evet. Ne kadar? otuz beş lira. Tamam. Güzel. Başka? Tam senin istediğin şeyler. <laughs> Değil mi? Bakayım Başak. Gösterelim bir. İçinde neler varmış? Tut bakayım. Ne yazıyor? Menü.
Ee, çay, kakaolu kek, portakal suyu, süt ve kek.
Çay. Dur. Kakaolu kek, portakal suyu, süt, kek. Ve şu malzemeler. on sekiz parça. Güzel. Hayırlı olsun. <laughs> Gel. Koy bakalım arabana.
Hadi bakalım. Arabayı sürsen. Şoför. <laughs> Dur bakayım. Bir dakika. Gel.
<laughs> Nereden?
<laughs> Tak bakayım.
Dur.
<laughs> Hop. İyi yıllar. Takipçilerine de söyle.
İyi yıllar.
Herkese hayırlı seneler olsun. İnşallah. Şöyle azıcık. Koy bakalım. <laughs> Yok, bana takma. Hoppa.
Evet, ben ne aldım baba?
Nedir o?
Bunları aldım.
He.
Hadi bakalım.
Ne diyorsun?
Gidiyoruz.
Artık bunlar.
Şapkalar. Ne kadar cıvıl cıvıl. Çok güzel. Ha, burada bir masamız var. Yılbaşı masası. Aa, çok güzel. Kitap mı koymuşlar başa?
Evet.
Süper. Harika. Hayırlı yıllar olsun inşallah. Bugün biraz kalabalık. Dikkat et trafiğe. Wow, kar ayakkabı, botları. Kar botları.
Hı.
Yiyecek bölümlerine bakalım.
Bir bakın abi şeylere.
Gel Başak.
otuz dokuz lira.
Hı? Üç katlı kağıt havlu.
Hı hı.
Kaç adet bu?
Bu mu?
Papya. on iki tane kağıt havlu.
on iki rulo.
kırk lira.
Hmm.
Hmm.
Pahalı.
Ha? Pahalı mı?
Pahalı. Hmm.
Hoşuma gitti.
Bu ne kadarmış?
Gel, gel kızım.
otuz ikili.
Papya üç katlı. yüz on sekiz galiba onlar.
Yapma ya.
Tuvalet kağıdı değil mi?
Allah Allah.
Bir dakika. Tabii.
kırk beş şeydi, elli liraydı, altmış.
Annelerimizin dönemine
Ya.
Evet, aynen. Bence de ya. Günah değil mi bu kadar parayı, değil mi yatırıyoruz?
Bu papyalar doğru mu? yüz on sekiz. Doğru abicim, fiyatlar doğru.
Ee, her şeye zam gelince çok normal mi?
Maşallah ya. Bunlar kırk, kırk beş, ulan bize kırk beşe alınmıyor bu.
Daha bu bir şey değil. Daha bir şey değil.
Hadi ya. Yedi
beş kilo tiryaki, beş kilo çay yüz elli dört lira. Hmm. Tiryaki.
Kaç kilo uçak?
beş kilo.
Bayılıyorum.
Gel bakalım. Baban balıklara bak. Gel kızım. Neler var?
Levrek ya altmış üç lira nesi?
Ha? Levrek.
altmış. altmış. Oo, somon yüz altmış lira.
Sen dur orada Başak.
Kardeşim, buranın yoğun olduğu saatte ne yapıyorsunuz size bu işleri? Sabah neredesin sen?
Bakar mısın? Buyurun. Levreğin kilosu mu?
Kilosu. Tanesi yarım kilo.
Yeni taze de.
Gümüş balığı. Hamsi. Hamsi altmış beş mi? Yanlış mı görüyorum ya? Allah Allah. Vay be. Zargana yirmi iki. Yo pardon. Gümüş o. Nerede zargana? Zargana yok. Tövşi. Zargana nerede? Yok. Yok ki o başka yerde.
Tadı falan güzel mi bunun? Abi nerede? Neyle yapacaksın? Onu da söyleyeyim. Ya ben bunu işçilere vereceğim. Yapacağım, işçilere vereceğim. Havada yapacağım.
Somon yüz yetmiş yedi lira. Başakçığım balıklarımız çok pahalı. Ha, üç tarafımız denizlerle kaplı ama maalesef bu fiyatlar çok fena. Neyse hayırlısı olsun. Bakalım. Kaburga. Ay. Başak dikkat et. Fiyatlar. Teşekkürler. Bakıyoruz.
Bunlar nerenin malı acaba? Şeyleri belli mi?
Dana kıyma. Belli değil.
Neresi? Nerenin e, etleri bunlar?
Bu nerenin malı? Kayseri hayvanı. Kayseri.
Kilolar burada. Tamam, teşekkür ederiz, sağ ol. Var mı bu ne?
Şey dana bu doksan iki lira.
Şu?
O da şey altmış beş.
Hazır da o yağlı, yağlı. Yemeklik.
Yemekli kuşbaşı.
Aa, yemeklik iyi değil mi? Ha?
Yok yok.
Kilosu.
Atmat olur korkuyorum ya gel.
on altı. üç yüz gram.
Pırasa.
Hmm. Bilmiyorum, alalım mı? İster misin? Kenara kay kızım şöyle. Kenara gel. Şöyle geçeyim. Ha, bak bak burada çok güzel ekmek çeşitleri var. Bakalım.
Ha şey bak.
yedi lira.
Gel.
Ha.
Bak. Şuna bak.
Ha. Dur bakalım Başakçığım.
Değil.
Ne kadarmış ekmekler? dokuz.
Değil mi?
Baban nerede?
Geçmiş mi?
Geçelim. Geç kızım.
Aa, harbi geçmiş ha.
Aa, bunlar ne kadarmış? Lavaş.
Anne.
Efendim.
Anne ben gördüm.
Şef lavaş.
Gel.
Efendim geliyorum kızım. Şu şef lavaş sade.
E, işte.
Kaç tane var? Şimdi elli yedi lira lavaş. on sekiz adet galiba. Güzelmiş bu. İyi. Bundan bir tane alabiliriz.
Büyük top.
Ha, tost ekmekleri, evet.
Peki.
Şu lavaş. Bu da sade lavaş. Tortilla.
Aa, sade.
Tortilla lavaş Başak. Ne kadar? otuz yedi lira. Kaç tane var içinde? on sekiz. on sekiz tane var. Güzel.
Anne.
otuz altı. Tamam. Bir tane alırız bundan. Geç bakalım.
Bunlar var.
Aa, pizza.
Pizza taban. Ha. Evet. Fiyatı ne kadar? yirmi bir, yirmi iki lira. Ekmek pan. Pizza taban. Ekşi. Aa, ekşi mayalı lavaş. Güzel. Tortilla lavaş.
Tam burada.
Hop. Hadi gel. Bu neymiş Başak?
Ben çok merak ettim.
dört liraymış. Ne bu?
Ne? Kakaolu çikolatalı S G K.
Çikolatalı cookie. Cookie. <laughs> Cookie, cookie.
yüz elli gram on iki lira.
Aha. Evet. Kekler. Lavaşlar güzel. Buğday, buğday unu. Mini ekmek. Mini ekmekler. Şu metronun kendi ürünü bu. Aro.
Kaç lira?
Kendi ürünü. Bu babası on dokuz lira diyelim. on dokuz. on sekiz yetmiş beş. Tanesi bir liraya geliyormuş.
Sen bilirsin anası, ben anlamam.
Tamam.
Sen nasıl şey dersin?
Bir tane dondurulmuş milföy alalım. Evet. Aa, o.
Hı? Bu mu?
Evet.
O daha iyi değil miydi?
Bakayım.
Yok. Sevdim.
Evet. En sevdiğimiz bölüm. <laughs>
Ya şey espri yap.
Nasıl bakalım? Fiyatlar böyle. O ne Başak? Cips.
Zips.
Olmaz. Hayır, maalesef <laughs> alamayız onlardan. Onlar zararlı. Ha, evet bak babamız buldu bir tane. Güzel bir şey buldu.
Bunu tek seviyorum.
Tamam. Nasıl fiyat bakalım?
Dur başa.
Neredeymiş? Evet.
Ha şu otuz sekiz.
Hı hı, tamam.
Bu mu? Bunu mu?
Güzel. Uygun.
Bunlar da var galiba.
Koklat.
Hmm. İki, iki buçuk. Neymiş o? Bakayım. Çikolata. Çilekli. Aa, Allah Allah. İlginç.
İster misin?
Bakayım ne kadarmış Başak?
Şurada. kırk altı.
Hmm. Yok. Biraz pahalı. Beyaz çikolata olmasın.
Sen ne yapsın? Şöyle.
Siyah çikolatalardan.
Dur. Bak şimdi ben yapacağım.
Dur bakalım.
Bak.
Hmm, paket hali.
Hangisiydi?
Top paket olsa daha iyi olur. Açık olmasın. Paket alalım Başakçığım. Tam paket.
Aa.
Bu gece. Neymiş bu gece? kırk üç lira. Mesela kaç tane var? İçinde yüzde elli beş kakaolu. altı tane var. altmış üç gram.
Yok.
Tamam, bakarız.
Buradan değil.
Bakarız kızım.
Bu da on.
otuz, otuz lira o.
Anne.
He.
Efendim kızım. Bakayım. Hmm, tamam, birer tane alalım ondan.
Bunu bırakayım mı?
Aha, evet, onu bırakalım.
Bu da var. Bir ara bundan da getirmiş.
Atıştırmalık Milka. Aa, evet. Çok güzel oluyor bunlar.
Bunu da alalım.
Ha, olur, tamam.
Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Olur. Evet, tamam.
Tamam.
Bunlar çok güzel
Ha.
Ver.
ya.
Tamam.
Gerçekten.
Ver.
Bunlar da tane tane. Aa, bak Metin. Böyle bir tane bir tane. Bir dakika, bunlar ne kadarmış? Metin, şu, şu da çok güzel.
He? Bakın. O mu?
Kahvenin yanına falan böyle tek tek veriyorsun çikolata.
Bu herhalde bu mudur?
Nerede?
Topla.
Bir buçuk kilo.
Dur bakayım. otuz. Yok. O Raffaello.
Bir buçuk kilo. He?
Mini iki yüz on gram karışık.
Yok yok, budur herhalde. Şu şudur.
on üç lira.
Ha? Bu mu?
Hı hı.
Yok canım, şudur.
Bu babası şu Raffaello.
Ha.
Bu on üç lira.
On üç mü?
Hı hı.
Doğru mu? Bu olmuyor.
Dur bakayım. Bir dakika. Mini iki yüz on gram karışık. Dur. Hı hı. Dur.
Tamam.
Başak bakar mısın? Noel Baba çikolataları.
Bir ben, ben de bakayım.
<laughs> Dikkat et ezilmesin. kırk liraymış.
Bırak bırak.
Ne baba?
kırk lira. Şu bu da çok güzel ya. Minik minik. yüz doksan dokuz yüz lira. Hmm. Şu ne kadar Başak? otuz lira. Bu ne? Ha. Küçük çikolatalar.
Hı hı. Evet Başak'cığım. Gel bakalım. Evet.
Önünde
Dur babası. Bakayım. Dur anneciğim çek.
Bunlar hikaye.
Baba. Merhaba bakayım.
Dur bakayım.
Ya. Şekere bakın.
Evet. Hadi bakalım çıkalım artık Başak'cığım.
Küçük olmasın.
Bayağı kalabalıkmış.
Nefes almak istiyorum.
Değil mi? Bayağı yorulduk, <laughs> sıkıldık. Hadi bakalım gidelim.
Bu ne?
Alışverişimiz de tamam.
<laughs>
<laughs>
E, e, evet arkadaşlar izlediniz, gördünüz ve şimdi bir sonraki baklarda sevgilimle hoşçakalın, dostça kalın, arasmadık.
Ha, fiyatları. <laughs>